Asıl sorun çileden kaçınıp evliliği, dünya hayatını, üremeyi din haline getiren bazı Müslüman kardeşlerimizin yüzünden İslam dünyaya hakim olmuyor. Sorun bu.
İnşallah hocam.
Evet.
Bundan vazgeçecekler.
İnşallah hocam.
Kur'an'da muazzam çile ortamı var. Her peygamber, Hazreti Musa'da, İbrahim'de,
Hazreti Yusuf'ta.
Yusuf'ta ve ondan sonra Allah iktidar meydana getiriyor. Yani baksınlar, Kur'an açık bu.
Evet.
Yani o sahabeler çay içip, ev sohbeti yapıp İslam'ı dünyaya hakim etmediler. Evet. Hazreti İbrahim de istese evinde sohbet ederdi, çay içerdi. İslam dünyaya hakim olurdu. Yahut Zülkarneyn olsun, Hazreti Yusuf olsun.
Evet.
Değil mi?
İnşallah hocam.
Değil mi? Kadın ona saldırdığında sesini çıkartmaz otururdu.
Evet.
Ama kaçtı.
Evet.
Ve direndi.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam inşallah.
Ve çileye talip oldu. Ya hapishanede yedi yıl ırz düşmanı olarak tanıtıldı Hazreti Yusuf. Bütün mahkumlara, halka, yani e, kadınlara tecavüz eden insan olarak tanıtıldı.
Evet.
Yani tecavüzden tutuklandı zaten.
Evet hocam.
Kadına tecavüzden tutuklandı. Yedi yıl halk onu tecavüzde bulunan, yani ırzı, namusu paymal eden bir insan olarak tanıtıldı. Ve öyle tanındı. Ve bunu kabul etti. Allah rızası için. Hakkı olmadığı halde iftira oldu. O devirdeki inananlar da aa, aa öyle mi falan diyorlardı.
Ağır bir imtihan.
Tabii çok ağır bir imtihan. Hazreti Meryem'e de öyle. Onunla gayrimeşru ilişkiye giren gayrimeşru bir kadın olarak tanıttılar.
Bir, evet. Evet hocam.
Yıllarca. Ve eza ettiler o mübarek kadına. Yani bu Müslümanların karşılaştığı mühim çilelerdendir.
İnşallah hocam.
Mühim olaylardandır.
Evet.
Ee, Bilal Yavuz Beyefendi, Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldiyse inşallah onun talebesi olmak isteyenler başka bir tarikata bağlı, bağlı olmadan bekleyebilirler mi diye sormuş.
Yani zaten en önemli şey demin anlattığım tarz. Yani en zor, en çileli olanı kabul etmek.
İnşallah.
Yoksa ev Müslüman olmak, cami Müslüman olmak kolaydır. Evler toplanıyorlar, arabalar kapının önünde diziliyor.
Evet hocam.
Bir kişi yüksek bir yere çıkıyor. Açıyor Risale-i Nur'u veyahut Kur'an açıyor, okuyor. Herkes çayını kahvesini içiyor. Sonra evine gidiyorlar. Eşleri kapıda karşılıyor. Pilav, tavuk falan yiyorlar. Ondan sonra pijamasını giyiyor, vuruyor kafayı yatıyor. Bu ev Müslüman, ev cihadı bunlar. Ya camide bazen haftada bir kere gidiyorlar. O gün İmam Efendi herkesi topluyor. Var gücüyle onlara bağırıyor. İşte onların hatalarını, <laughs> yanlışlarını yani iyice deşarj oluyor.
Evet.
Var gücüyle bağırıyor.
<laughs> İnşallah.
O da e, cami mücahidi.
Evet.
O da o konuşmadan sonra yorgun argın evine dönüyor. O da pilavını yiyor. <laughs> Yani onu kavunu da üstüne çekiyor böyle. Vuruyor kafayı, yatıyor. O da gönlü çok müsterih oluyor. Ondan sonra maaşını alıyor, işine bakıyor.
Evet.
Böyle değil.
İnşallah hocam. Evet.
Yani Kur'an'da böyle bir şey yok. Hazreti İbrahim istese putu kırmazdı, putları kırmazdı.
Evet.
Ve çok akılcı davranıyor. Bak, büyük putu kırmıyor.
Evet. Maşallah.
Diğerlerini kırıyor ama.
Evet.
Bir tek ona dokunmuyor. Hazreti İbrahim, bu ledün ilmidir.
Evet. İnşallah.
İlmi ledün. İnşallah. Mesela ben hastayım diyor. Herkes kaçıyor ondan sonra.
Evet.
Bu da ledün ilmidir.
İnşallah.
İlmi ledün inşallah.
Evet.
Ee, Hazreti Yusuf kardeşinin yükünün içerisine tas koyuyor. Kıymetli bir tas. Çok riskli bir şeydir bu.
Evet.
Bu da ledün ilmidir.
Evet.
Yani böyle kuş gibi Müslüman olmuyor. Bayağı akıllı oluyor Müslüman.
Maşallah.
Çok yaman oluyorlar.
Evet.
Siz daha önce de anlatmıştınız hocam. Hazreti Yusuf hapishanede de bayağı bir kontrolü altına aldığını söylemiştiniz hocam hapishaneyi inşallah.
Bak, ırza tesaddi suçundan kadınlara, kadınlara tecavüz suçuyla getiriliyor cezaevine. Ve yedi yıl halk onu o şekilde biliyor. Yedi yıl.
Evet.
İnanıyorlar.
Evet.
İftiraya inanıyorlar. Yani Allah'ı tenzih ederiz, bu bir iftiradır demiyorlar.
Evet.
O devrin baronları bu, bu böyledir diyor. İnanıyor adamlar. Geğirerek böyle sofrasında adam Hazreti Yusuf'la ilgili durum değerlendirmesi yapıyor.
Evet. İnşallah.
Mazlum Müslüman, o an imkanı yok. Kendini savunamıyor. Savunsa da inanmıyorlar zaten. Değil mi?
Evet.
Hazreti Meryem'e de inanmadılar.
Evet.
Ben mazlumum diyor. İnanmıyorlar.
İnşallah.
Ee, mühim olan Allah sevgisiyle kalbin dolu olması. Fedakar olması. Delikanlı ruh olacak. Fedakar olacak.
Evet Allah.
Yiğit olacak. Evlenme dininin, üreme dininin e, müridi olmayacak.
İnşallah hocam.
İnşallah. A, adın ne dersen adam evlenme diyor. Soyadın üreme.
İnşallah. Evet hocam.
Tabii.
İnşallah.
Adamın nüfus cüzdanında yazıyor. Adı evlenme, soyadı üreme.
İnşallah.
Başka bir konu yok. Selamünaleyküm. Mesela başörtüsünü evlenebilmek için örtüyor.
Evet.
Arabayı evlenebilmek için alıyor. Hazırlanıyor çocuğun bilmem ne malzemelerini hazırlıyor. Okuma, okula onun için gidiyor.
Evet.
Allah rızası için gidiyor okula. Başörtüsü Allah rızası için takılır.
İnşallah.
İlim, irfan. Mesela Kur'an kursuna gönderiyor kızını iyi bir kocaya kavuşabilmesi için. Yani kızın bir vasfı olarak diyor ki ben bak diyor ne özellikleri var sana sayayım diyor. İyi bulaşık yıkar, çamaşır yıkar, Kur'an kursuna gönderdim diyor.
Evet.
Güzel diyor, tecvidle Kur'an okur diyor. Onda zaten ihtiyacı var ya o tip şeye, yani gösterişe, gösteriş olarak.
Evet. Evet.
Başı da örtülü diyor, sağlam diyor. Yani ben garanti de veriyorum diyor her yönden. Ondan sonra bir de üstüne ev yaptım diyor. Altında arabasını zaten görüyorsun diyor. Şöyle bir gitsin gezsinler çocuklar diyor. Birbirlerini bir tanısınlar diyor. Daha haftasına doğa, sen doğurmadın mı ya diyor. Ne bekliyorsun diyor hemen.
İnşallah.
Yani sen dini tebliğ ettin mi? İslam'ı, Kur'an'ı yaydın mı? Bu adam aldın mesela zıpır elin kütük gibi herifini alıp getiriyorsun. Bunun ne özelliği var? İslam'a, dine hizmet etmiş mi? Değil mi? Allah'a kendini adamış mı? Cehd ehli mi? Cihat ehli mi? Ne gibi bir hizmeti olmuş?
İnşallah hocam.
O onu ilgilendirmiyor.
Evet.
İş yeri, arabası, parası, maaşı, tahsili, tipi bu kadar.
Evet.
Ondan sonra da başlıyorlar e, diğer Müslümanları eleştirmeye, durum değerlendirmesi yapmaya başlıyorlar. Böyle olmaz.
İnşallah hocam.
Tarikattan gaye eğer girip bir eve içine girip kendi kendine öyle sürekli zikir çekmekse bunu herkes yapar.
Evet, inşallah.
Gidip Firavun'un sarayında zikir çekmek çok önemlidir.
Evet.
Değil mi? Bak Hazreti Musa'ya Allah değil mi?
Zor olan.
Git dedi Firavun'un sarayına, orada tebliğ yapacaksın dedi. Onda çekindi Hazreti Musa. Ya Rabbi dedi, e, değil mi? Benim dilim, dilim dolaşıyor dedi.
Evet.
Dilim dolaşıyor. Ve göğsüm daralıyor dedi. Yani çarpıntı muhtemelen tansiyonu yükseliyor, rahatsız. Ve heyecandan da dil konuşma gücüne etki ediyor. Yani şiddetli bir heyecan yaşıyor.
Evet.
Cenab-ı Allah kabul ediyor. Kardeşin Harun'u veriyorum sana diyor yanına. Değil mi?
İnşallah hocam.
Ee, ve birlikte gidiyorlar. E, Hazreti Musa da istese kendi kavminin içerisinde zikir yapardı. Otururdu. Gidiyor Firavun'un sarayında tebliğ yapıyor.
Maşallah. Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Halkı topluyorlar. En tehlikeli şeyleri yapıyorlar. Hazreti İbrahim gidiyor putları kırıyor ve adamlara durumlarını açıklıyor, tebliğ yapıyor, açıklıyor, izah ediyor.
Evet.
En zor işler içine giriyorlar.